Arkadaşlarım, değerli Evren Sanayi Sitesi esnafları, kıymetli milletvekili, çok değerli spor il müdürümüz, Büyükşehir Spor Daire Başkanım, kıymetli esnaf kardeşlerim. İlk defa düzenleyeceğimiz Evren Sanayi Sitesi futbol turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Yıllardır sanayimizde hiçbir aktivite olmamıştı. İnşallah Spor İl Müdürümüz ve Büyükşehir Spor Daire Başkanımızla birlikte bu bir başlangıçtır. Bunda emeği geçen kıymetli belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye ve İBB Belediye Başkanımız Mehmet Kuş Beyefendi'ye şahsım ve esnaflarım adına çok teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Bizlere desteklerini esirgemeyen Spor Daire Başkanımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum. İnşallah kazasız, belasız bir müsabaka olur, güzel bir turnuva olur. Turnuva sonucunda da inşallah daire başkanımızın güzel hediyeleri olacaktır. Ben bir iki kelime de Sayın Vekilime, Spor Daire Başkanıma bırakmak istiyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Gençlik Spor İl Müdürüm, ASKF Başkanımız, çok kıymetli Halil Başkanım, siz değerli misafirler, böyle bir organizasyonda birlikte olmanın mutluluğuyla sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül bu programımıza katılacaktı. Son anda bir acil toplantısı çıktığı için katılamadı. Onu da size sevgi ve selamlarını iletiyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak her alanda yaptığımız çalışmaların yanında gençlik ve sporla alakalı yaptığımız çalışmalar devam edecektir. Bu tür organizasyonlarda emeği geçen herkese, ayrıyeten Halil Başkanıma, Gençlik Şube Müdürlüğümüzdeki Hasan Keser Müdürümüze, Gençlik Spor İl Müdürümüze ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, hoş geldiniz diyorum.
Bir dakikalık saygı duruşu için davet ediyorum sizi.